Efendim herkese selamlar, sevgiler, saygılar sunuyorum. Yine bir salı gününde her salı olduğu gibi bu salıda Engelsiz Yaşam'da karşınızdayız. Ben Deniz, Türkiye'nin ilk ve tek otizmli radyo programcısı Muhammed Emirhan Güngör. Her salı olduğu gibi bu salıda sizlerin karşısında sizlerle beraberiz.
Kocaeli'nin İzmit ilçesinde yaklaşık altı yıl önce radyo programcılığı kariyerine adım atan Muhammed Emirhan Güngör, Türkiye'nin ilk otizmli radyo programcısı olarak örnek bir başarı hikayesi yazıyor.
Ee, karşınıza çıktığım için kendimi şanslı hissediyorum. Mutluyum, huzurluyum diyelim. Yine her salı olduğu gibi bu salıda konuklarımızla beraber özel gereksinimli bireylerin sorunlarına dikkat çekmeye çalışacağız. Ee, Engelsiz Yaşam başlıyor. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Küçük yaşlardan itibaren radyoya duyduğu ilgiyi bugün binlerce insana ulaşan Engelsiz Yaşam programına dönüştüren Güngör, engelli bireyler ve sivil toplum kuruluşlarını bir araya getirerek toplumda farkındalık oluşturuyor. Programında otizm başta olmak üzere pek çok engel grubunu ele alan genç radyocu, dinleyicilerine hem eğlenceli hem de anlamlı içerikler sunarken özel birey ailelerine de umut ışığı oluyor.
beş yıl önce başladım ben radyo programcılığına. Ee, yirmi beş Mayıs iki bin on dokuz tarihinde başladım. Ee, her şey e, bir e, radyonun kapısını çalmakla oldu. Kocaeli'de başladım. Kocaeli İzmit'te başladım. Ee, o gündür bugündür radyoculuk yapıyorum. Aslında başka radyolarda program yapıyordum. Son radyomda üç yıldır ben bu, buradayım. Ee, güzel içerikler hazırlıyoruz. Ee, programın adı Engelsiz Yaşam. Ee, engelli dernekleri, S T K'ları buluşturduğumuz, gerekse hayatın içinden konukları e, ağırladığımız bir program oluyor. Ee, güzel, e, eğlenceli geçiyor. E, radyoculuk güzel bir meslek, güzel bir tutku benim için. Ee, burada olduğum için de, radyoculuk mesleğini yaptığım için de ayrıca mutluyum. Ee, güzel bir ortamda e, güzel işler yapabiliyorsam e, ne mutlu bana.